Genel kültür sekizinci soru. bin dokuz yüz yirmi üçte kurulan Halk Fırkası aşağıdaki cemiyetlerden hangisinin devamı olduğunu kabul etmiştir? A. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti, B. Karakol Cemiyeti, C. Reddi İlhak Cemiyeti, D. Trakya Paşaeli Cemiyeti, E. Vahdet-i Milliye Cemiyeti. Mustafa Kemal altı Aralık bin dokuz yüz yirmi ikide basına bir açıklama yaparak Halk Fırkası adı altında bir grup kuracağını söylemiş ve dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üçte Halk Fırkası kurulmuştur. Partinin genel başkanlığına Mustafa Kemal seçilmiş ve Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyetlerinin tüm şubeleri Halk Fırkası'na bağlanmış ve Halk Fırkası'nın esasları olan dokuz umde, dokuz ilke belirlenmiştir. bin dokuz yüz yirmi dörtte Cumhuriyet Halk Fırkası, bin dokuz yüz otuz beşte ise Cumhuriyet Halk Partisi'ni almıştır.